Selam olsun, selam olsun sana ey peygamberler diyarı ey.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Dürüst siyaset. Bizler hizmetin ne olduğunu bilen insanlarız. Hizmet dediğimiz şey su getirmek, yol yapmak, bunlar zaruri ihtiyaçlardır. Bunlar ertelenmiş, geciktirilmiş görevlerdir. Bunlar zaten olması lazım. Hizmetin olması gerekeni nedir? Fazladan bu gençlerimizin elinden tutup merhametle, şefkatle onları eğitecek yerler oluşturmak, onların evliliğini kolaylaştırmak, insanların manevi değerlerine hizmet edip güzel yerler açmak ve kütüphaneler açmak, insanlara faydalı ekstradan şeyler yapmaktır. Yoksa şu anda gördüğümüz geciktirilmiş ve minnet edilen şeyler hizmet olamaz. Hiçbir zaman da değildir.
Bizler Hür Dava Partisi olarak yola çıktığımızda farklılığımızı ortaya koymak istedik. Ve bunun için de parti programımıza hiçbir partinin part yazmadığını, hiçbir partinin bugüne kadar yazmaya cesaret edemediğini yaptık. Parti programımıza referansımız İslam'dır dedik. Çünkü dedik ki ülkemiz Müslümandır, halkımız Müslümandır. Dolayısıyla Müslümanca idare edilmeye hakkı vardır ve bunu parti programımıza koyduk. Yine bu ülkede sadece Türklerin olmadığını, Zazaların, Kürmançların, Arapların olduğunu dile getirdik ve dedik ki bu ülkede yaşayan diğer halkların da dilleri resmi dil olmalıdır. Bunun için dedik ki Kırmancı, Kürtçe ikinci resmi dil olmalıdır. Bunu bu şekilde yazdırdık ve şu anda Hür Dava, Hür Dava Partisi'nin inançlı kadroları ile sizlere hizmet etmek için yola çıktık. Oy sorumluluktur, oy mesuliyettir. Oy verdiğiniz adam hırsızlık yaparsa, oy verdiğiniz insan sizin oylarınızla başa gelecek olan insan ahlaksızlık yaparsa, belediyenin malını, sizin malınızı çalıp çırparsa emin olun ki mesulsünüz. Oyunuzu verdiğiniz insan hayırlı güzel işler yaparsa, memlekete faydalı olursa siz de ondan istifade edersiniz, o hayra ortaksınız. Şerli kötü işler yaparsa siz de ona ortaksınız.
Bu bilinçle olun ve ona göre sandık başına gittiğinizde elinizi vicdanınıza koyun. Kim bu halka hizmet edecek, kim dürüst ve adaletle yönetecek, kim çalmayacak, çırpmayacak, ona göre karar verin ve oyunuzu kullanın.
İdareciniz demek sizin hem maddeniz demek hem de maneviyatınız demek olacak. Yani idareciniz sizin hem maddenize hem maneviyatınıza tasarruf edecek. Dolayısıyla sizler idarecinizi seçerken beş yıl boyunca ona yetki verirken dikkat etmek zorundasınız. Aleyhissalatu vesselam açıkça söylüyor. İki zümre insan var, düzelirse toplum düzelir. Bozulursa toplum bozulur diyor. Başta idarecileri sayıyor, sonra alimleri sayıyor. İdareciler düzelirse toplum düzelir diyor. Biz Cumhuriyet tarihi yaşadık. Dindar bir toplum nasıl bu hale geldi? Bunun tecrübesini yaşadık. Başımıza geçen dinsiz idareciler, ahlaksız idareciler, müfsit idareciler bu toplumu dinsizleştirdiler. Bu toplumun üzerine öyle tasarruflarda bulundular ki bir taraftan toplumu sefalete, açlığa sürüklediler. Maddesini elinden aldılar, toplumu köleleştirdiler. Bir taraftan da toplumun inancını, dinini elinden aldı.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Değerli kardeşler, sizler bir kere oyunuzu satmayın. Sizler oyunuzu satmayın. Sizin fakirliğinizi sömürenler sizi fakirleştirenlerdir. Sizi hem fakir kılıp hem de fakirliğinizin seçim döneminde üç yüz beş yüz lirayla oyunuzu, şahsiyetinizi satın almaya çalışıp sizi sömürüle, sömürenlerdir, sömürmek isteyenlerdir.